Leyla bisiklet Leyla kaybettim. Beyzim doluymuş. Bakın ben böyle bekliyordum, aldım. Yerim doluymuş. Nefesim kesiliyor. Ağlayacağım. Evet de bunları kazandım. Bak. Ve arkadaşlar neyi çekiş şu Los Tralalitos'u Las Tralalitas'ı ben şey yapmak istiyorum. Adı neydi ya? Çekiliş. Çekilişe nasıl katılabiliyorsunuz biliyor musunuz? Daha önce olaya yes yes yazmanız gerek. Çekilişe katılabilirsiniz böyle. Aranızda biraz fakir arkadaşlar varsa çekilişe katılsın. Böyle Las Tralalitas koyacağım. Ve evet de bayağı şey kazandım. Dünyadaki en şanslı kişi benim. Ne biliyor musunuz? Bunu aldım Lucky Block'tan. 3 efektli bunu aldım. Yetmedi. Las Tralalitas tam. Ben bunu okuyamıyorum. Ve en güzeli. Ben bunu çıkarttım. Ne kadar güzel sevdim. Çok güzel. Ve indeksim, balık indeksi gelmiş buraya ve ben bunu yapacağım. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Hiçbir şekilde yani deniz petleri gelmiyor hiçbir şekilde. Bakın arkadaşlar. Mesela burada bu çok geride. Ondan sonra oha, bunu da mı çıkartabiliyoruz? Ben skeletonlardan bunu çıkartabildim en fazla.
Ya kaçın çabuk, ben bir şey yapamam.
Bakın bunları çıkartmayı başardım.
Hadi fakir hadi. Tepegöz yardım et, yakalayacak beni.
Bayağı şey çıkarttım. Yani 15'e çok yakınım diyebiliriz.
Bu da düzeltilmiş ve efsane olmuş arkadaşlar. Güzel olmuş. Mesela 3 tane Bombombini Gusini toplayıp bunu alabiliyorsunuz. Sanırım bunun fiyatı biraz. Ve ben bunu yapmayı düşünüyorum biraz. En çok da bu zor. Ve niye Çikitte Leyla Bisiklet Leyla istemiyor? O çok saçma. Normalde o Çikitte Leyla Bisiklet Leyla istemesi gerekiyordu. Çünkü o bir bisiklet sürüyor. Ama o saçma olmuş. Arkadaşlar bakın şu saçma olmuş. Şu Lollipop olan Çikitte Leyla Bisiklet Leyla. Bunlardan istiyor, saçma olmuş. Çünkü bunun normalde bisikletli bir pet istemesi gerek. Çünkü o bisiklet sürüyor. O yüzden arkadaşlar saçma olmuş. O saçma olduğu için benim aklıma gelmedi. Bu da saçma olmuş arkadaşlar. Çünkü bu niye istiyor ve niye balık bir şey istemiyor? Bu saçma olmamış bunlar. Ama bunda bence Boneca Ambala bu istemesi gerek. Çünkü o bir ne derler hatırlamıyorum. Kuba işte. O yüzden Kuba Brownie istemesi gerekiyor. Ya da Kuba'nın dul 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 <laughs> dul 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 hiç olmaz. Çünkü o bir sik. Düşüncelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve bunu mavi yapmışlar. Normalde bu şeyde kırmızıydı. Ama bakın üstünde yazıyor. Takasçı yazıyor. Brownie takasçı. Bu da işte bu da takas olmayı ve çekilişi isteyenler söylesin. Bu çekiliş de yapamam belki. Çünkü siz beni bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız. Bay bay.